Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı Baba nerededir? Anamı da komşuya göndermişem.
Ne oluyor oğlum?
Tavukları pişirmişem. Anamı da çarşıya göndermiş.
Lan dur dur. Sözler bir değişti lan.
Ah.
Ne oluyor sözler oğlum? Sözler farklı bunun. <laughs> Müftüden kaçış yok diyorum. Ve başlatıyorum. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ah. <laughs> Çok güzel bu müftü ya. Ana müftü geldi lan. Müftü geldi oğlum, kaçın lan. <laughs> Müftü geldi. <laughs> Peşinizi bırakmadı beyler. Kaçın kaçın kaç. Kaç müftü geldi kaç. Ana. Aha müftü öldürdü beni lan. <laughs> Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Jailbreak oyunumuza yeniden devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ağzımdaki şu şey videodan kalma, kaldırmayı unutmuşum. Kötü şeye benziyor ama benziyor değil o zaten. <laughs> Yanlışlıkla kaldırmayı unutmuşum. Bu videoluk böyle olacak. Kalp çizmeye çalışmıştım ama kalbe çok benzemedi bu, neyse. Evet şimdi yeniden şöyle tanıtayım oyunumuzu. Tüm yerler aynı böyle. Önceki hafta çekmedik ama oynadık bunu. Video dışında oynadık. Hatta çok Robux verdik. 140 Robux falan verdik. Fixlendi burası. Şuralara basamıyorlar. Artık basıyorlar. Sonra fixlendi burası da. Bazıları bukluydu onların. Sonra futbolda bir bug vardı galiba. Fixledi onu Caner'de. Müftü diye bir oyun geldi gördüğünüz gibi. Müftü çok güzel bir oyun bence. Burada başlata basıyoruz ve buradaki şey dönmeye başlıyor ve her şey değdiğini öldürüyor bakın. Bir dakika, başlasa niye başlamıyor? Merdiveni mi kaldıracağız? Ben yapmadığım için oyunları tam bilmiyorum. Heh, bakın şöyle başladı. Şöyle işte rastgele böyle şey dönüyor ve her vurduğunu öldürüyor. Böyle millet de bundan kaçmaya çalışacak burada. Çok güzel bir oyun bence. Durdurayım şunu. Heh. Durdu ama hala bir uçası var bunun. Evet. Müftü fındık kıran tam böyle. 10 saniye sayacağım, herkes çıksın. Sonra yeniden kapatacağım kapıyı. Tamam, açtım kapıyı, herkes çıksın. Tamam, herkes donsun, herkes donsun, herkes donsun. Öldüreceğim donmayanları. Donmayanları öldüreceğim. Şimdi hiç şans oyunları oynatmayacağım bu oyunda. Yeniden 5'ten geriye sayacağım, donmayanları öldüreceğim. Herkes don, herkes don, herkes don.
Sonradan donanları da öldürüyorum bakın. İlk bitiremeyenler ölecek. 3, 2, 1. Oradan çıkamıyormuşuz. Bunu öğrendim. Tamam bakayım. Saner önde gidiyor. Aa, Saner arkada kaldı. Son anda arkada kaldı Saner ama ölecek. Şu yeşilli kazandı. Aynen belliydi yeşilli kazanacağı. Bak Saner kendi öldü. Maalesef Yusuf seni de öldüreceğim. Orada pinkli mi var? Kaptan. <laughs> Kaptan öldü bence. Öldü zaten ama. <laughs> Artık geç. Şu karpuzlu hep dikkat çekti. Sen gel karpuzlu. <laughs> Full karpuz ya. Dur oradaki şeyi aç, kapıyı açayım. Tamam siz girin, son bir kişi daha seçeceğim. Zıplama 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 dur. Sizlere don diyorum ben, don. <laughs> Sen gel Fair Tale. Gel. <laughs> Baku ne haber? Sanki burada bir kişi daha vardı. Ne oldu ona ya? Karpuzlu vardı lan. Hakikaten karpuzlu vardı. Karpuzluya ne oldu? Şimdi aklıma geldi. Şey karpuzda. Karpuzlu yok. Sonra kız vardı bir de. Neyse. İyi, herkes kazandı. Baku ne haber? Maalesef. Buradan da öldüreyim hatta. Heh. Tamam. Toplam 3 kişi oynattık. Tamam şimdi farklı oyuna geçeceğiz. Bir dakika siz burada bir durun, ben seçeyim oyunu. Herkes girsin buraya. <laughs> Herkes girsin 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 girsin. Gir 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 gir. Buradan bayağı bir kişi ölecek. Cidden buradan bayağı bir kişi ölecek. Millet sevdi bak kutuya <laughs> baba. Sonradan sevmeyeceksiniz bu kutuyu beyler. Millet sevdi şimdilik. Vurdu kişi öldürecek. Ondan kaçmaya çalışın o kutudan. Millet üstüne binmiş ama neyse kendileri bilir, tamam. Sen başlat Umut.
3, 2, 1.
Allah. <laughs> Oğlum herkes ölüyor lan. Oğlum durdur, oyun bitti, oyun bitti. Durdur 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 durdur. Oyun bitti oğlum. Lan durmuyor lan. Lan durmuyor he. <laughs> Umut durdur şunu, durdur. Umut, <laughs> Umut oyunu bitirdik Umut.
Oyun bitti lan. <laughs> Umut. Umut kapa şunu Umut, açma açma açma. Herkes çıksın beyler.
Beyler çıkın.
Beyler çıkın, kurtulun şuradan. Çık kurtul, çık kurtul. <laughs> Şey durmuyor durmuyor, çık. Ben size soru soracağım. 10 saniye içinde yok. Ben size soru soracağım. Soruyu bildiğinizde böyle tıklayacaksınız. Bakın örnek. Soner gel. Soner. Bir de Joseph sen gel Joseph. Sonra saniye bitmeden de şıkkını söyle. Evet, soruyu soruyorum. Beyler benim şapkamın ismi ne? Şapkamın ismi yani. Dur. Joseph TR bastı.
Evet söyle yaz.
Fedora, tamam doğru Fedora.
Fedora.
Mavi Fedora'ydı ama mavisi de cabası bunun. Şey, ismi Fedora ama. Doğru. Soner. Sen konuşma Soner diyoruz. Seni öldürüyoruz tamam.
Arkadaşlık rozeti birkaç hani kaç oyuncu sonra kaç Robux olacak?
Mantıklı soru bak ya.
TL Bekir.
3 tamam doğru. Lan Guest kim lan, bu kim? Ona hileci hileci. Lan.
Harbi. Sucuk.
Az bence şey genel kültür soralım yine ya. Dünyadaki en değerli para birimi ne? Dünyadaki en değerli para birimi. Bundan yanlış.
Dolar.
Yanlış. Punan Zümrüt tüy dedi. Tüy dedi ama saniye bitti Punan. Doğru cevap şey sterlindi. Bitcoin olabilir. Euro 7 lira, sterlin 8 lira bildiğim kadarıyla benim.
Onun ismi. Ondan daha üstü de var.
Şeyde üstü varsa da yanlış bildi zaten. Tamam sen gel şöyle. Tamam siz de gelin beyler, siz de burada bitirelim. Çizgi filmleri sorayım ya, çizgi filmleri sorayım. Regular Show'daki mavi karganın ismi ne? Lan dondunuz mu lan? Heh. Tam bastı ay herkes. Chatten gördü de bastı ama galiba. Rigby.
Yanlış.
<laughs> Lan o kadar Mordecai dediler oğlum sana. Chatte o kadar Mordecai dediler lan. Rigby diyor bir de. Rigby. <laughs> K ile Rigby. Tamam neyse. <laughs> Sen gel pro oyuncular. Bitsin der sen başla. Tek golde bitsin. Ping herhalde. Tam bilmiyorum da çok hızlı geldi bana Batuhan. Neyse. Evet. Aha. <laughs> Gol oldular lan. Kendi kalesine gol attı diyor. Hain. Tamam neyse. Şey, chat'i kapatayım.
Gene gitmeyeceğim.
Sizleri o zaman kule oynatalım. Herkes gelsin. Herkes diyorum teksiz kaldınız zaten. Gelin. Şöyle şuradan tırmanın kuleye. O piti piti karameli sepeti tirazi lastik jimnastik. Biz size geldik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz ma te ma tik. Mavili. Şey ilk sen başlayacaksın gel.
Lan pro oyuncu atla sarı.
Sarıya atlayacaksın sarıya. Saniye geçti. Normalde 3 saniyede atlaması lazımdı.
Bu.
Bak şimdi Hak GG falan diyecekler yine, dur.
Adam.
Hak GG chatten görmek istiyorum bak. Aa bak bir tane Hak GG geldi. Oh. Şu an Roblox grubundaysan vereceğim sana.
Batu.
Yoksan vermeyeceğim. Bekle hemen bakıyorum. Batu 55 Taha. B A T U 55 değil mi o? 55 Taha. Grupta yok. Ya her videoda söylüyorum beyler işte. Bunu söylemeyi unuttum. Dur hatta son kez yeniden bakayım ya. Yok oğlum hala yok. Lan bari girseydin de verseydik sana ya. Batu 55 Taha. Talha değil değil mi? Taha. Tamam yok yok. O mavili kimdi?
Pro.
Bundan sonra son bir round daha yapacağız. 50 Robux'luk. Sonra artık bitirelim beyler ya. Toplam 100 Robux vermiş olalım. Bir dakika sana da bakıyorum hemen. Tamam sana 50 Robux'unu gönderdim. Öldürün şunu. Lan beni değil onu onu.
Don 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 don. Donmayan ölür.
İkinci bir Ahmet vakası mı bu yoksa? <laughs> Tospa bak. Tamam. Oğlum bu ne bu şey bu ne oğlum Umut? Baksana şunu çömeliyor. Yok lan. Yatıyor oğlum bu direkt. Çömelmiyor bak. Ya korku korku geliyor bir de.
Yürü.
İttir şunu arkadan he.
Tamam. Ona bakın.
Farklı böyle birisi var mı? Tamam yok. Sen başlat Umut.
Hah. Deve.
Dur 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 dur.
Aha gördüm.
Tamam.
Oğlum niye eğiliyorsun?
Oynamayın beyler. Oynama oynama. Don işte bak don. Tamam Umut.
Şu sağdaki dikkatimi çek.
Burada bir daha eğildi.
Cüce. Cüce. Oğlum dili mi var?
Oğlum cüce lan cüce lan. Cüce cüce lan çömelilsene. Lan chatten yazayım chatten. Cüce al cüce.
Ben
Pro oyuncular sen de mi ya? Mikrofon olanlar bir adım öne çıksın. Mikrofon olanlar. Saner senin var biliyorum.
sen güzel.
La ittir, ittir şunu ittir ittir ittir. İttir. Şarkı söylemekten kaçıyor bak. Ya iyi hadi dur dur tamam. Ne oldu lan?
Duhret.
Saner öldü mü oğlum? Ha. <laughs> Zorlama ya zorlama Umut tamam. Pingi vardır hastadır bir şeydir.
Tamam.
Dur buradan birilerinin mikrofonu var hissediyorum dur. Sanki Puna'nın vardı. İttir şu Puna'nı ittir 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 ittir. Yok mu?
Bir güç bebek adam. Senin vardı lan. Senin vardı. Seni biliyorum. Şu ittireyim şunu, bu gitsin bari. Oğlum şarkı söyleyeceğiniz lan. Niye gelmiyorsunuz? Ya iyi tamam. Bunlarla söyleyelim. Siz gelin benimle. Siz gelin benimle.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hacı Baba nerededir? Tavukları pişirmişem ama hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Ha, evde mi? Tavukları pişirmişem. Anamı da komşuya göndermişem.
Ne oluyor oğlum?
Tavukları pişirmişem. Anamı da çarşıya göndermiş.
Lan dur dur. Sözler bir değişti lan.
Ah.
Ne oluyor sözler oğlum? Sözler farklı bunun. <laughs> Tövbe tövbe. Ne oldu oğlum sana? Sözleri karıştırdın galiba.
Adam herkese ping soktu. Bu nasıl bir iş daha? Ben de ping.
Hakikaten lan bende pink var sandım lan. Sen sevdin mi Umut ya? Şey sevdin de pinkliydi ama ben.
Yukarıda var. Bak yukarıda ne gösteriyor?
Sen sevmedin ama ben sevdim. Full çarpı olduğunda öldürüyorduk. Ben sevdiğim için gel. Şöyle geç.
Sesim biraz kısık gelebilir, olur değil mi?
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, söyle.
Beni sağ etti mesela.
Kırmızı fren, kırmızı bira, rada, hırsız hırsız bira, bir parti, hayır. Acı, gün, geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem eğlence var. Duygularım karma karışık uyanırım uykularımda uyuyamamak geceyi gece yapan uydularımda dolaşırım beynimin kuytularında. Her yerde geç huylu adamlar, şuursuz adımlar dolaşırım beynimin uydularında, kulağını aç ve duygu yarımda. Kanca ve kan sanılmış şehrini bak, kendine espri yap. Fazla hiç geçmiş an, elinde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var. Karanlıklardan doğar aydınlıklar. Esrarında etkisiyle ışıkta parlar. Çekilir nefesler. Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel geceler geceler. <clears throat> Peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler. İstemem yarın olsun, olsun geceler dolsun yine.
Tamam tamam tamam. Çok ruhsuz söyledin ama sesin kısıkmış.
Sonunda düzelttim.
Aynen, biraz bu aralar sesim kısıktı.
Şey, ondandır herhalde. Hı,
Başta biraz kötüydü ama sonunda düzeltti.
Bu aralar biraz sesim kısıktı.
hı, tamam sen de sağa geç. Sana göre sol, bize göre sağ. Tamam.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Senin düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına dön dedik döndük vodkasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlüm vurduğunda sabah gecenin üstünden üstüne düştüm üstünden üstüne üstlük küskün.
<laughs> Oğlum sözlerle böyle üstüne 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 diye diye sallıyorsun sen galiba.
Yo abi ben şey sözlerinden bak. Hı,
Şey ya sağa geç, şey sola geç sola. Şöyle gel yani. Ya Umut kendi kendine basma oğlum.
tamam.
Sözlerine bakmış ama.
Ya tamam herkes bakar yani onda sıkıntı yok. Oğlum sen de iyi tamam hadi söyle. Şarkıyı söyle hadi.
Derdim olsun.
Evet.
Derdim olsun, kadehleri dolsun. Ben kaybederken Azrail seyri dursun. Görmüyorsun. Kurban ederler kimler ile geziyorsun. Kalp cehennemi söndü. İçinde bilmiyorum. Deli sanıyorlar. Beni arıyorlar. Görenler varmış. Şu an bu yaprağımın gençliğimin rüyasıymış. Kığda yaza yaza, hasretim beyaza. Karar vermişim ellerim ise kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara.
Söyle söyle. Yok lan daha vardır yok mu? Şarkıyı tam bilmiyorum ama. Yani ben seni sevdim. Toplam 3 çarpı olmadı.
Adamsın.
Umut şuna basıp durma.
Adamsın.
Yani sola geç sen de. Kendine göre sol.
Ben de konuşayım. Ben de bir tane şarkı söyleyeceğim diyor.
O kim lan?
Abi kapaymış.
O taraf sağlam sana göre.
Mikrofonu kapat, mikrofonu kapat Umut.
Bak.
Olay yok.
Mikrofon.
Sol değil mi işte? Sola geç dedim. Sol bu taraf. Tamam şarkıyı başlatıyorum. Fazla yakından dönmeyin. Fazla yakından dönmeyin. Öldürüyor bakın. Bak gitti bir tane. Ya dön dön dön. Heh. Şarkıyı ben durdurayım Umut. Umut ne yapıyorsun? Çıksana oğlum. <laughs>
Ölmemek için uğraşıyorum. Kim kapacak?
Şey, orada biri öldü ya. Full yer kaldı ya.
Ya çıkın sandalyesi.
Tamam, herkes kalksın. Sandalye silip yeniden devam. Herkes kalksın. Tamam. Şarkıyı başlatalım, sen hallet bu sefer.
Ya şarkı kapanmadı.
<laughs> Oğlum şarkı bitti lan. Oğlum ne oldu buna?
Ya biz kapatmayı unuttuk ki şarkıyı.
<laughs> Umut şarkıyı niye kapatmadın?
Ben seni bekledim.
Oğlum sen hallet dedim ya ben sana.
Orada durursan basacaksın sandım.
Server'dakileri soracak mı? Server'da çok kişi varmış, sayamadım lan. <laughs> Server'da kaç kişi var diyecektim, çok kişi varmış. Yetmedi matematiğim, ne yapayım?
Bu oyun 65 kişi.
Farklı server vardır o zaman ya.
Evet, bir tane daha açıldı. 4-5 kişi orada.
Ne sorayım? Türkiye'nin en tuzlu denizi hangisi? Türkiye'nin en tuzlu denizi. Ege Denizi. Oğlum Akdeniz lan.
Ege'de.
Ne? Umut benden ne istiyorsun oğlum sen ya? Saner sen gel. Şarkı söylemedin. Az kızgınım sana. Türkiye'de kaç tane bölge var beyler? Söyledim mi ben mi görmedim?
Ben de soruyu anlayamadım.
7. Tamam doğru doğru. Tamam beyler, bu da çok kolay, bu da çok kolay. Facebook'un kurucusu kim?
Bağlantı koptu.
Tam doğru da yanlış adım. Mark'tı o herhalde. Tamam neyse, doğru doğru. Maç yazdı ama. Minecraft'ın kurucusunun ismi ne? Bundan direkt bastı. Notch. Notch muydu lan?
Doğru.
Chat'te bir soru gördüm, onu sorayım o zaman. Bedir Savaşı'nı kim kazandı beyler? <laughs> Bedir Savaşı'nı kim kazandı? Chat'te gördüm bu soruyu. Osmanlı diyorlar. <laughs> 5. 40 çarpı 90 çarpı 5. Çok uzun bir cevap var. 40 çarpı 90 çarpı 5. Bastı biri. 1 2 3 bebek adam bastı. Son 4 saniye. 10 18 bin. Tamam doğru doğru. Müftüye gidelim. Müftüye gelin. Müftüye gidelim. Hop herkes düşsün bakayım. Evet başlatıyorum. Kapıyı kapatayım. Fındık kıran çok zevkli değil ya. Evet. Umut bir bekleseydin oğlum. <laughs> Oğlum dur. Dur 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 dur. Adam bitti, dur dur. <laughs> Dur dur lan, top durmuyor ha.
O yok lan. İyi tabii siz çıkın ya. Siz çıkın ay. Çık çık çık. Korktum lan bir an dedim ne oluyor? <laughs> Çok kolay bir soru soracağım yine. İstanbul kaç yılında fethedildi? Hadi. TR Bekir bastı. 1453 doğru. Taner bingo. Dırın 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 dın dın dın. <laughs> Şarkıya bağladım lan. Dın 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 dırı dırın. Mor değil mi bu? Mor. Morda kim var? Josep. Ah be Josep. Pinkli geldin ama maalesef. Yeniden çeviriyorum. Dırın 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 dın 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 dırı dırın. Mavi değil mi? Okta hangi renk lan? Okta ortası ama burada mavi diyorsa mavidir. Millet beyaz diyor. Yeniden çevireyim, yeniden çevireyim. Şimdi hakçıcı falan diyecekler yine, biliyorum ben. Al <laughs> al beyaz geldi al. Beyazda kim var? Oo, iki kişi var. Punhan ve Efehan. Şans oyunu beyler, yapacak bir şey yok. Yeniden çeviriyorum. Dın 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 dın. Tahminleri alalım beyler. Tahminler ne? Tahmin, tahmin, tahmin. Chatten söyleyin tahminlerinizi. Mavi, sarı, yeşil, black. Oo bak black. Cool. Red, siyah, sarı, kırmızı. 3 saniye içinde durduruyorum. Durdurdum. Mor geldi. Boş. Boş. Yeniden çeviriyorum. Durdurdum. Siyah. Siyahta kim var? Bekir. Çok soru bildin ama Bekir. Şansla kaybettim. Tek attım bak kafana. Yeniden çeviriyorum. Tam ortası geldi. Yeniden çeviriyorum. Hakçıcı falan diyorlar. Kırmızı geldi. Kırmızıda kim var? Amaçsız Ertuğ 1 2 3 Bebek Adam 1 2 3. Soruları bildiniz ama şansla kaybettiniz beyler. Öldür gitsin Caner. Evet. Kaç kişi kaldı? 1 2 3 4 kişi kaldı. 4 kişilik bir oyun var mı? Hiç oynatmadığımız bir oyun. Hiç oynatmadığımız bir oyun. Fındık Kıran var ya. Fındık Kıran'ı götürelim. CS 1.6'daki taktiği yapacağım demiş Emrecek. Ben basayım Caner bir dakika.
Dın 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 dını dının. Ah, parkurda çok güzeldi ama şansla kaybetti yine. Sayılı adam. <laughs> Yeniden basıyorum. Dın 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 dın. Muhammed Can gitti. Evet. Sizden biriniz 50 Robux kazanacak. 50 Robux. Hanginiz? Ya sen ya sen. Hanginiz? Söyleyinsene lan. Hanginiz lan? Söyleyinsene lan. Tamam. Çok gaza geldim. Evet. 50 Robux'un sahibini söylüyorum beyler. 50 Robux'un sahibi Emrecek gitti. AMWVW AMW MW 50 Robux kazandı. Hemen bakacağım. Roblox grubunda var mı yok mu? Yoksa vermeyeceğim. Emrece'ye vereceğim. Müftü Counter'da da çok seviyordum. Burada da çok seviyorum. Evet. A M W V W A M W M W. Bakıyorum. Tamam, var var. 50 Robux'unu gönderiyorum. A M W M W 50 Robux'unu pay dedim. Dedim lan. Heh. Sana da 50 Robux'unu gönderdim. Video dışında oynarız beyler ya. İyi hadi. Son diyeceklerinizi chatten söyleyin yine. Son diyeceklerinizi chatten bekliyorum. Oğlum son demeyin lan. Farklı bir şey deyin. Millet son diyor. Kesersin işte ya. Kesemem. Çok kasıyor. Evet. Video dışında zaten ana müftü geldi lan. Müftü geldi oğlum, kaçın lan. <laughs> Müftü geldi. <laughs> Peşinizi bırakmadı beyler. Kaçın kaçın kaç. Kaç, müftü geldi, kaç. Ana. Aha, müftü öldürdü beni lan. <laughs> Müftüden kaçış yok diyorum. Ve başlatıyorum. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ah. <laughs> Çok güzel bu müftü ya. Oh oh. <laughs> Ezio tost yaptı, tost. <laughs> Oh mis. <laughs> Köşedekiler gitti.
<laughs> Müftüden kaçış yok beyler. Müftüden kaçış yok. Aa öldü bir herhalde. Aa öldü öldü öldü. Dur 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 dur. <laughs> Caner dur. <laughs> Dur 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 durmuyor. Zor basıyor lan. <laughs> Zor basıyor oğlum. Az kaldı ölüyordun he. Dark Neon tamam. Bekle 20 Robux'unu vereyim. Müftüden sağ çıkmak zor bir iş yani ben sana diyeyim. Lan gönderemedim. Heh. 20 yazdım. Pay dedim. Pay. Ha tamam gönderdim. Tamam artık veya son bir elle falan demeyin. Video çok uzun oldu hem de bir sürü Robux gitti lan. <laughs> İçim yanıyor. Neyse. Tamam. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.